Reis baba. Yasak baba, yasak, yasak. Nasıl gidiyor? Konuşma yasak. Ne oluyor? Piyasada bir on iki ay karides eksik olmuyor. kırk senedir balıkçılıkla uğraşmaktayım. Ee, bu sene sezon başında bir e, on beş yirmi gün kadar, bir ay kadar balıkçılık oldu. Akdeniz'in gidişatı hiç de iyi değil. Bir beş altı sene sonra ya bakınca, yani birkaç sene sonraya bakınca her sene seneden kötü geliyor. Akdeniz'in çölleştiğini artık görüyoruz. Gerçekten eskiden bir trol ağını kaldırdığımız zaman sekiz on çeşit kasa olurdu balık. Her çeşit balıktan olurdu. Şimdi bir iki çeşit balık görmeye başladık. İşte karides'te olmasa Doğu Akdeniz'de tamamen trolculuk bitik. Ee, diğer balıklar e, bu bölgeyi terk ettiler. Küresel ısınmanın çok büyük zararları var. Gerçekten Akdeniz'i bir an önce masaya yatırmamız gerekiyor. Buradan yetkili, devlet yetkililerine, büyüklerimize sesleniyoruz. Akdeniz kana ağlıyor. Ne olursunuz sahip çıkalım. Bizler geldik geçtik. Biz hani bu saatten sonra balıkçılık yapsak ne olacak? Ama geriye de, geriden gelecek olan gençlerimize, çocuklarımıza istihdam yaratacak, iş sahası yaratacak hale denizi getirmemiz lazım. Denizde bu balığın nasıl çoğalacak, nasıl yürüyecek, yasak mı yapılacak, nadasa mı bırakacağız? Belli bir dönem birkaç sene e, avcılığı mı kapatacağız? E, filoyu mu azaltacağız? Devlet bir zaman bir alım yaptı, bayağı filoyu azalttık. Yeniden bir alım yaparsa bütün insanlar teknelerini vermek istiyorlar zaten.
Eğer filo azalırsa sürdürülebilir balıkçılık için gerçekten balıkçı kardeşlerimiz de elini taşın altına koymak istiyorlar artık. Gün günden kötü geliyor. Masraflarını çıkaramıyorlar şimdi. Bu yüzden teknelerin gördüğünüz gibi bağlı. Trol teknelerimizin çoğu limanda bağlı duruyorlar. Ne gerekiyorsa Doğu Akdeniz'e yapmak istiyoruz. El ele verip devletle beraber yasaklar mı? Birkaç sene nadasa mı bırakılacak? Devlet, devlet destekli. Balıkçılarımızı devlet desteklerse gerçekten herkes kontak kapatmaya razı. Şu anda mazot parasını zor çıkartıyoruz. Bunun işçisi var, yağı var, mazotu var, teli var, halatı var dediği hesap. Gerçekten e, girdi maliyetleri çok yüksek. Şu anda tekneler hep zarar ediyor. Bu yüzden balıkçılığı bir an önce Akdeniz'de e, sürdürülebilir balıkçılık için kontrol altına almamız lazım. Akdeniz'i masaya yatırmamız lazım.
seksen dörtten beri balıkçılık camiasındayız. Değerli başkanımızın dediği gibi sağ olsun. Bir on beş yirmi gün falan bir balıkçılık işte ufak da olsa olur gibi oldu. Ondan sonra daima geri geri gitmekteyiz şu an. Hem çalışıyoruz hem içeri gidiyoruz. Yani başkanımız mazot parası diyor ama yeri geliyor mazot parasını çıkartamadığımız günlerimiz oldu. Böyle giderse yani durumlar iç açıcı değil. Hem sürdürülebilir balıkçılık açısından hem balıkçının geleceği açısından. Yani şu an teknemizi satsak satamıyoruz, bağlasak bağlayamıyoruz. Çalışsak hem içeri gidiyoruz hem çalışıyoruz. Yani durumlar hiç iç açıcı değil. Devlet büyüklerimizden buna bir çözüm bekliyoruz. Hani bir tekne alımları dedi. Hani bugün alım olsa zaten çoğu arkadaş da gene aynı şekilde devletimize bu e, teknemizi verip başka işlere e, yönlenmeyi düşünüyoruz. Ama şu an alım satım da olmadığı için hiçbir şey de yapamıyoruz. Hem içeri gidip hem çalışmak zorunda kalıyoruz. Devlet büyüklerimizden bir an önce buna bir çözüm düşünmelerini istiyoruz.